Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyiflerinizde. Bugün sizlerle beraber yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. İşte beklenen gün geldi arkadaşlar. Şimdi buradan baya buradan da biriktirdiğim star hediyesi var. İki tane de star hediyesi, bir tane de Efso star hediyesi. Artı buradan da sekiz tane star hediyesi, bir de Efso star hediyemiz de var. Onları alacağız. Hem burada şey var mı diye bakılacak olursak yokmuş. Bu arada arkadaşlar dünkü yayında nasıl desem çok internet modemdeki arızadan ötürü dün yayın açamadım. Gerçi düzeldi modem ancak yayın açmak için şey geç ya, o yüzden ben yarın açacağım. Hem Twitch yayını da yani bugün açacağım. Yani siz bu videoyu yani on altı Şubat günü izliyorsunuz. Yani bugün açabilirim inşallah Twitch. Öyle söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, şimdi buradan ki star hediyeleriyle başlayacağım ki kaç tane star hediyesi açacağım hatırlayamayabilirim. kırk beş küsür, bir de biriktirdiğim star hediyeleri de var. Onu da söylemiş olayım. Neyse buradan bir star hediyesiyle başlayalım. Ender tamam. Buradan yirmi beş güç puanı verdi. Bir sonraki star hediyesine geçelim. Buradan Süper Ender verdi. yüz altın güzel. Şimdi iki tane star hediyesi açacağız. Bir, yo, Efsos, buradaki Efsos star hediyesini şey sonraya bırakalım. Ender, Ender. Şunu arkadaşlar şu bildirimleri şey yapacağım. Şuradan şimdilik odak şey açtım. Tamam, rahatsız etmeyi açtım. Okey. Buradan yine Ender verdi. yirmi beş güç puanı. Çoğunluk Ender verir zaten. Bilmiyorum ama bakacağız. sekiz tane star hediyesi arkadaşlar. Buradan destansı güzel. Destansıdan da Leon Spray verdi. Tamam. Ender. Güç puanı tamam. Buradan Ender verdi. elli altın güzel. Ender. Ender. Yine Ender verecek. Süper Ender oldu. Buradan da elli güç puanı verdi. Galiba son star hediyesi mi bilmiyorum ama sekiz tane dedi. Buradan da yine Süper Ender. Galiba Efso. Güzel. Buradan da Efso'muzu aldık arkadaşlar. Dakika bir gol bir. Buradan da arkadaşlar Ev Corazon skin'i çıktı. Buradan ekran görüntüsünü alıyorum. Bu sondu herhalde ya. Benim pini de var. Aynen bu sonuncusundan Efso Star Efso verdi. Güzel. Hatta üç tane üç tane Efso Star hediyesi açmış olacağız bu hesapta, onu da söyleyeyim. sekiz elmas, bir de sekiz yüz seksen sekiz X P katlayıcı.
Buradan da arkadaşlar geçiyoruz. Bu Efso Star hediyesine. İkinci Efso Star hediyesi. İkinci Allah belasını. Neyse arkadaşlar bir şey demiyorum. Hepsi saçma sapan şey gidiyor. Şöhrete gidiyor zaten ya. Ne yapayım abi? Neyse. Buradan da bir tane de Efso Star hediyemiz var. Sıkıntı yok. Lan Allah senin belanı versin. Bu ne lan? İki kez. Lan bin, bin tane kredi şöhrete gitti anasını satayım. Bu ne lan? Abi ne yapayım ben krediyi? Ne yapayım? Ne yapayım? Harbi ne yapayım ben bu kredileri? Neyse. Arkadaşlar bu hesapta yani iki tane El Corazon skin'i verdi bir tane. Geri kalanıyla kredi ne yapayım abi? Aff-, affedersiniz. Ne yapayım? Neyse arkadaşlar sağlık olsun diyelim. Buradan da diğer hesabıma yani yan hesabıma geçip geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi yan hesaptayım görmüş olduğunuz gibi. Yani bir elmanın iki yarısı mücadelesi var da. O yetişir mi bilmiyorum da büyük ihtimalle şey yaparım. Ben tek oynayacağım gibi gözüküyor. O onda büyük ihtimalle yetiştiririm iş. bin yüz doksan Chester tamam. Buradan da sekiz tane star hediyemiz var. Onu da açalım. Gizemli oldu tamam. Gizemliden de ne veriyorsun? Aks veriyorsun. Yani. Buradan da Ender. elli yirmi mücevher. Tamam. Süper Ender. Güç puanı tamam. Süper Ender iki yüz X P katlayıcı. Destansı. Destansıdan da Dog Spray vardı. Buradan yine Ender. Tam pek saymadım ya. Direkt Bardo gibi açıyorum ya Star hediyelerini. Onu da söyleyeyim. Ya bu büyük ihtimalle son. Destansı. Aynen son. Burada sekiz yüz seksen sekiz mücevher, sekiz elmas, sekiz yüz seksen sekiz X P katlayıcı. Bir de sekiz tane de Efsos Star hediyesi olsaydı daha tatlı şeyler olurdu da. Neyse ya artık sağlık olsun diyelim. Buradan da hiper şarj vardı bu yan hesaba. Yani toplamda dört tane Efsos Star hediyemizi açtık. Kaç tane açtım ben ya? üç tanesi ana hesaptan, iki kredi, bir skin, bir hiper şarj olarak gidiyoruz. Hatırlıyorum yani inşallah unutmam. Buradan yetmiş elmasla tamamlayabiliyorum aslında. Bu arada şey iki bin yedi yüz elli taşım var. Ben bunu da iki, bunlar şey taşlık skin'i alabiliyorum lan harbi. Bir dakika burada katalog diyeceğim. Sokak kıyafetli Max benim bu hesapta var zaten. Dedektif Grey var. Bir dakika. Hermes Max, Kaptan Crow falan.
Ben şey mi alsam ya, Neko Pop Yıldız, bence bu hesaba Pop Yıldız Janet alalım. Yani iki taşla birlikte yani tamamlansın. Bu hesaba da yani Pop Yıldızı Janet'ımız da oldu arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Güzel bir skin ya Pop Yıldızı Janet. Hem videosu da şey yap çekmişimdir herhalde ya. Kanalda duruyordur herhalde. Neyse arkadaşlar, buradan da bir diğer hesaba geçelim. Evet, şimdi bu hesaptayız. Hem burada da star hediyemiz var aynı zamanda. Hem kaç tane açtığımı pek hatırlamıyorum ama ya videoyu hazırlarken bakarım büyük ihtimalle. Buradan da star hediyemizi alalım. Süper Ender vardı. Tamam. yüz altın güzel. Buradan da yine görev geç. Buradaki star hediyesini zaten almışım. Aslında şöyle de yapayım. Bayraktar Piper'ı alsaydım eğer, ya zaten buradaki şey güç puan teklifi alacaktık. Bir de şey de almak zorundayım. Altın teklifini de almak zorundayım. Bir de ve sonuncusunda Efso Star hediyesi veriyor zaten beleşe. Neyse arkadaşlar, buradan hızlıca Star hediyesini açalım. Buradan Ender. Birin ilkinden Ender. İkincisinden de Ender. İlk, yani güç puanı verdi gene. Üçüncüsünden de Ender. Abi sekizinden de Ender çıkarsa söverim cidden. Süper Ender. Dördüncüsünden Süper Ender. Güzel. Buradan da beşincisinden de Süper Ender. yüz altın. Altıncısından Destansı. Destansı'ndan da yine güç puanı verdi. Yedincisinden de Süper Ender arkadaşlar. Sonuncusu. Sonuncusundan da Ender verdi. Aynen biliyordum. Neyse arkadaşlar, buradan sekiz yüz seksen sekiz mücevher de vermesi de ayrıdan da iyi. Açıkçası öyle söyleyeyim. Şimdi bu Efso Star hediyesini açıyoruz arkadaşlar hızlıca. Buradan ne veriyorsun? Buradan da hiper şarj veriyorsun. Şimdi bir skin, iki, iki tane kredi, iki tane hiper şarjla gidiyoruz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hem on bir seviye olunca yükseltince de hem hiper şarjları zaten kullanabiliyoruz. Onu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bir diğer hesaba geçip gelelim, geliyorum. Hem ücretsiz unut, unutmadan ücretsiz hediye de var. Şunu alalım biz. Çok alacak skinim yok ya. Zaten taşım da yetmiyor ki o kadar. Neyse. Neyse arkadaşlar, bir diğer hesaba geçip geliyorum. Evet, burada da bir star hediyemiz var. Şeyde yani bu burada da star, ekstra hediyesi var. Yani on yedinci günün star hediyesi. Sonuncundan da Efso veriyor zaten. Neyse, buradan Ender'le başlıyoruz. Gene her zamanki gibi. Hep ücretsiz hediye. Burada, bence buradaki ücretsiz hediye alalım arkadaşlar. Aynen, altın veriyor. Skinlerde Anka Crow falan var. Geç. Neyse, buradan geçelim hızlıca sekiz x star hediyesine.
İlkinden Ender verdi. elli altın. İkincisinden de Ender verdi. Güç puanı. İkincisinden de güç puanı. Üçüncüsünden destansı. Tamam. Destansı da iki yüz altın. Dördüncüsünde de Süper Ender. yüz altın. Beşincisinde de Ender. Altıncısında da Ender. Oğlum hep Ender veriyor lan. Yedincisinde de Ender. Sekizincisinde de Ender. Oğlum adam akıllı bir şey vermedi lan bu hesaba. Harbi bu hesaba bir şey vermedi. sekiz elmas, sekiz yüz seksen sekiz X P katlayıcı. Geçiyoruz Efsos derecesine. Buradan da bir şey var, doğru düzgün bir şey var. Güzel. E, iki skin olarak gidiyoruz arkadaşlar. Harajuku Ems bu hesaba çıktı. Şimdi iki skin, iki tane kredi, iki hiper şarjla gidiyoruz arkadaşlar. Efsos hediyeleri olarak. Onu da söyleyeyim. Bizim Ems neredeydi? Ems destansı kategorisindeydi. Aynen. Kötü kız Ems vardı da biz Harajuku Ems yapalım. Ve bir diğer son hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu hesaptayız, yani free to play olarak kullandığım hesaptayız arkadaşlar. Şimdi buradan da stratejiyi açmadan önce bunu açacağız arkadaşlar. Buradan da Ender'le başladı gene. Neyse. Buralara geçelim biz hızlıca. Oğlum bu hesapta iskelet şey Piper yok teklif. Çünkü bu hesapta Piper yok, onu söyleyeyim. Neyse bu hesapta şey yaparız, birçok şey çıkartırız büyük ihtimalle. Zaten bu hesapta birçok savaşçı eksik. Süper Ender ilkinden başladı. Tamam, yüz altın. İkincisinden de Süper Ender. otuz kredi. Güzel. Üçüncüsünden de Süper Ender. Evet, Süper Ender abandı lan neredeyse. Dördüncüsünden Ender arkadaşlar. Beşincisinden de Ender. Altıncısında da Ender. Yedincisinde de Süper Ender. Sekizincisinde de son, yani sonuncusunda da Ender verdi. Yani sekiz yüz seksen sekiz mücevher, sekiz elmas, sekiz yüz seksen yedi X P katlayıcı ve Efsos hediyesi. Ve geçelim, ne verecek? üç tane hiper şarj verdi. Yani iki skin, iki kredi, iki, üç tane de hiper şarj verdi. Ben çoğu hesaplara şey verdi zaten. Hiper şarj verdi, onu söyleyeyim. Açıkçası neyse arkadaşlar, altın varsa altın az var ya. Yükseltme yapayım diyorum da ben şu Max'i yükselteceğim ben. Aksı açılacak. dokuza kadar yükselttim ben Max'i.
Mortis'i yükseltebiliyorum. Mortis'i yükseltebiliyorum. Tamam o zaman şu düşükleri de bence bir yükselteyim bu hesapta. Ha, çünkü bu hesap bayağı bir eksik kalmış. Onu da söylemek istiyorum şahsen. Neyse arkadaşlar, böyle video olsun. Bu videoda birçok star hediyesi açtık bu hesaplara. Onu bekliyor. Beklenen video zaten buydu. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir dakika, dokuz yüz elmas, iki bin üç yüz on sekiz tane şey var. Hmm, neydi? Mücevherim var. Yetecek mi? Yok, yetmiyor. on dört elmasla tamamlayabiliyorum ya. Bak, elmas kademesi sekizinci kademedeydi ya. Neyse. Bir daha başka türlü şey yapmaya çalışırım. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı unutmayınız. Sağda ve solda iki tane, iki tane videom var. Önceki iki videoma bakabilirsiniz. Abone ol butonundan sonra kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki Brawl Stars videolarında görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.